Yüzde seksen doğrudur. Yüzde seksen doğrudur. Ben bunların doğruluğunu işte bu metotla ortaya çıkardım.
Ve siz e, hocam Orhan'ın Alp olduğunu, Alpliğin şartlarını, pardon Osman'ın, yani bir tür şövalye bir çeşit değil mi
Osman'ın, Osman Alp. Osman'ın. Evet.
Alp ne demek?
Bu efendim Alp ve Alp Eren bir e, Kırşehirli büyük bir e, Türk sever bir e, alimimiz vardır.
efendim?
Onun adı Aşık Paşa'dır. Aşık Paşazade onun torunudur. Bu Aşık Paşa Osman'la muasır, aynı asırda yaşamış. Onun ölümü bin üç yüz otuzlardadır. Osman'ın bin üç yüz yirmi dörttür. Şimdi o Garipname diye dört cilt bir şey yazmış. Mevlana'nın e, Mesnevisine bir Türkçe olarak e, bir nazire gibi.
Nazire.
Şimdi orada bir fasıl var. Alp kimdir? Alp Eren kimdir? Alp olmak için diyor dokuz şart lazımdır. İşte ata binmesi, iyi süvari olması lazım. Mızrağı olması, kılıcı olması. Çünkü diyor kılıç çok mukaddestir diyor. Onun üzerine yemin ederler diyor.
Şövalyeler gibi.
Şövalyeler gibi.
Aynen şövalye gibi, evet. Sonra katı yaydan bahsediyor. Katı yay. Katı yay e, bizim batılı okçular karşısında bize üstünlük veren yaydır. Menzili çok uzundur. Kemik korlar şeye. Buna katı yay denir. Bu Mogollardan geçmiştir. Gayet menzili uzaktır. Efendim. Ötekilerin, Haçlıların oku önünüze düşer. Fakat sizin okunuz onu bulur orada. Katı yaydan bahsediyor. Şimdi Alp Eren de yanlış bugün şey diyorlar. E, dervişlere Alp Eren derler diyor. Alplar demek ki o Selçuklu şeyinde, e, cemiyetinde, toplumunda biz bunları e, Selçuklular Eyyubilerle, Selahattin Eyyubi'yle işbirliği yapıyorlar Haçlılara karşı. Ve o savaşlarda bu Alpların, biz Türkmen Alplarının e, şey ettiğini, savaşa katıldığını biliyoruz. Ama geniş okumak lazım bunları efendim. Aşık Paşa, mesela Aşık Paşa'nın şey dediği bir kitaptır aslında. Bu Garipname'yi okumuyorlar. Aşık Paşazade'yi alıyor, satır satır, ha bu ne demiş?
Bu değil. Acaba doğru mu? Başka kaynak var mı? Falan. Şimdi Osman Gazi'den bütün arkadaşlar Alp'tır. Hasan Alp, Turgut Alp, değil mi? Hep Alp'tır. Ve bunlar, bu Alp demek işte Garipname'de tarifini buluyoruz. Şövalye şeyinde iyi ata binen. Şimdi bir e, köylü yahut bir boy şey öyle diyorlar ya, Osman'ın boyu e, varmış, kabile şeyiymiş falan. Binemez ata. Savaşamaz böyle. E, Bizans'ın o
Hı, o şekilde olsa, denenler doğru olsa evet.
şey, evet, onların karşısında savaş yapamaz. Bizans askeri karşısında. Bunlar iyi. E, nitekim Turgut Alp, Hasan Alp, Aykut Alp, hepsi Alp. Osmanlı için Alp. Ben bunu şeyin Yazıcızade'nin Tevarih-i Ali Osman, e, Tevarih Selçuk, Tevarih e, şeyler, işte ihtiyarlık belli oluyor.
Estağfurullah. Yazıcızade diyorsunuz. Evet.
Yazıcızade, Yazıcızade'nin kitabında Osman'a Alp diyor. Osman Alp diyor. Ve Garipname Alp'ın kim olduğunu bize tanıtıyor. Bu suretle biz Osman'ın kim olduğunu şey diyoruz. Bursa'da meydanda Osman Gazi'nin heykelini dikmişler. Nasıl biliyor musunuz? Cübbeli, elinde bir <laughs> kitap.
Kitap.
Görmüşsünüz mü onu? Komik bir şey. <laughs> Komik bir şey. Ben kendilerine söyledim bu şeyleri. Efendim kanun koymuş. Yok, bütün kanun, Osman'a atfedilen o kanunların hepsi sonradan on beşinci asırda bazı iddiaları haklı göstermek için Osman'a atfedilmiş şeyler, kanun. Yani bu gözle bakmak lazım kanuna. Bakın orada ben
Yani aslında Osman savaşçı bir şövalye.
şövalye.
Yani hocam küçük bir...
Şimdi, şimdi onu kaldırıyorlar. Benden istediler. Bir heykeltıraş bulmuşlar. O da çok tuhaf. Güzel at üzerinde bu sefer ama şimdi bu silsilenameler var ya, mesela Osman Gazi'nin tasviri, Orhan'ın da, Osman Gazi o şeyler, silsilenamelerde bir ulema gibi şey edilmiş.
Evet efendim.
Hatırlarsınız.
Evet.
Sakallı falan. Şimdi ne yapmış bu heykeltıraş? O da almış o şey Osman Gazi budur diye. <laughs> O atın atın üzerine koymuş.
Atın üstüne koymuş. Atın üstüne derviş.
Ulema, evet, müderris, evet,
Evde kitabı, cetveli atın üstünde.
falan.
O okula gidiyor ders vermeye.